Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere Stickwar üç oynayacağız. Stickwar üçteki sefer bölümünü oynayacağız. Sefer bölümünü ise zorluk seviyesinde oynayacağız. Zorluk seviyesini bitirince yüz elmas kazanacağız. <gasps> Çok hızlı giriş yaptım. Neyse şundan basalım. Lan bu ne?
Steady.
Kımıldamayın. Kaç Spartalar. Neyse. Ee, arkadaşlar virüs çıkarsa özür dilerim. Hala geçmedi. Kaç aydır oynuyorum böyle. Şimdi. Oha oğlum. Bir buçuk dakikada nasıl yapalım biz? Şifacı eğitmeyecek ya. Dayanın dayanın. Bekleyin arkadaşlar. Bölümü baştan başlattım.
Steady.
Tamam. Çok iyi. Buna basmaya gerek yok. Merçi boş ver. Ya bak. Terbiyesizlik yapıyorum. Aga şu bölümü geçelim. Kanserli, kanserli bir tane bölüme benziyor ama. Aa dur. Şimdi biz bunları buradan salsak. Sonra mücadele derken benzin foto göndersek madencileri saplarız. Bunun yorganı bir an şey sandım ben, terlik sandım. Çünkü oyunu, çünkü videoyu yatağın içinde çekiyorum. Oğlum bizi bir tane he. Kaptan Amerika şınav çekiyor. Ben dedim bu ne oldu, örümcek böğürler yedi mi? Ah, son on beş saniye.
Tamam tamam, vatan savunma taktiği. Geç. Hayır hayır hayır. Evet. Benziye dur. Siz burada durun. Hadi alırız aslanlarım. Yaparsınız da. yedi Spartan'ı kimse durduramaz. Aha. Oha. Sanki elindekileri yay değil taramalı tüfek. O ne? Adamlar taramalı tüfekle tarıyor. Çok iyisiniz lan. Koş koş koş. Üstlerine raşlayın, üstlerine raşlayın. Oyna üstlerine. Onlar okçu yapamaz. Tamam, geri püskürtüyoruz. Püskürtün geri. Hayır. Oh. Ya oğlum bak. Evet, daha demin virüsü görmüş oldunuz. İnşallah görmemişsinizdir. İsvente kaç. Siz atağa gidin. Hayır ya. Oğlum. Şu an çok kötü gidiyoruz. İlk başlarda güzeldik. Lan kalkan çeksene. Sen de kalkan hayat. Aklımda bir şey var. Bu bölümü kaybedersek başka bir yolla kazanacağız ki. Tam kapan bıraktı oç gibi. Şaşırmıyoruz. Hadi lan. Tamam tamam, kılıççı itelim bari. Aa çok iyi lan. Bir kılıççı sayesinde iki tane kule okçusu oldu. Ve G G. Tamam, bunu da alırız. Gidip de kuleye alacak hali yok ya. Neyse arkadaşlar, bu ölsün. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ama bu Pikachu nereden geldi? Pikachu. Oo, kartçıda da. Lan oğlum kırmızı sarı bitki şeyler çok tatlı duruyor. Bir şey diyeceğim, bunu ben kontrol ediyorum değil mi? Yat aşağı bak. Tekrar karşılaştık. Küçük tamamdır. Ben sana nazik mi ol dedim.
Ha vardı arkadaşlar. Bazen videoyu yani kır. Mesela daha deminki bölümde hemen bitsin zaten alacağımızı bildiğim için bunu yapmamın sebebi yani süre vakiti açısından. Oğlum cute ölürsen var ya buradan bir söverim sana. Tamam. Oha bizim adam bir şey itti. Kaç saattir madenci farmı yapıyor bildiğin. Of çok iyi. Piu. Neyse ben size shorts atarım. Of of. Oy. Lan kaç. Hadi lan Sparta. Kaptan Amerika'sın oğlum sen. İşte böyle. Acı hirsi yatırırlar. Hemen şunu basalım. Bir de bak böyle vuruyor ya, çok güzel oluyor. En sonunda da mızrakla kafasına geçiriyor. Gel bakalım sen de aynısını yapalım. Hop. Hop. Wow. Bu sefer küçük alalım. Yeni yenelim. Tabii yenelim oğlum sen. Biz sekiz yüz küçük mainiz. Hocam. Bu zam bir zamanlar şanslıydın küçücü. Burada bir şey dedi okuyamadım. Baksana hemen sekiz dakika olmuş bile. Bu arada arkadaşlar başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmayı <gasps> unutmayın. Oha iki Meriç madenci basıyor, madenci ölümsüz. Ama kuledeki madenci ölümsüz. Neyse arkadaşlar bu da bitecek. Biz diğer bölüme geçelim. Evet başladık. Bu bölüm galiba çok uzun sürecek ya. Neyse ben arada kısa kısa kısaltmaya çalışırım.
Evet. Ha bu arada arkadaşlar benim sesim az geliyor olabilir. Öylesine bildirimlere bakıyorum. Çünkü bunlar hemen kazmıyor. Kazın artık çocuk adamlar. Aga bu bölüm şakasız çok uzun. Şimdi biz ana kuleyi hemen geçirelim. Geçirelim ne oğlum? Ele geçirelim. Tövbe tövbe. Geçirelim. Ana kuleyi geçirelim. Geçirelim. Bekleyin. Ben kırpayım da yani videoyu hemen, çünkü bu çok uzun sürecek. Yani anladınız demek istediğimi. Evet arkadaşlar, şimdi hata gitti. Sanki videolarda parlaklık az oluyor diye parlak parlak parlaklık açtım ama güzel olmuş mudur yorumlara yazın. Ve şimdi saldırıya gidiyoruz. Abi şu saldırı takımının asalete bak. Oha, ben daha demin baktığımda iki taneydi. Alırız alırız, rahat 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 oynayın. Oğlum sen büyücüyü bana versene. Of. Hop. Tamam. Hadi moruk. Ya bak. Heh. Hadi. Tamam tamam anladık. Ah, lan. Şu Riprider'i başımdan kovun. Yat lan aşağı sen. Eee. Cım. Oğlum ben nasıl hasar alıyorum ya? Hasbinallah. Koş koş. Oğlum ben neden minyona gitmiyorum? Aha. Tamamdır.
Aga nasıl maksimum iki milyon? bir milyon var. Diğer ikisi nerede? Hoo! Tezgah lan bu. Adam kırk yıllık tuttuğu şeyi piyasaya sürdü. Git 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 git. Git yet. Ö, ö. Ama bak bu tezgah değil de nedir? Kaç kaç kaç. üç spertal alır deme. Spertal ne oğlum? Spertal neyse. Bunları alır mı alamaz mı diye konuşacağım. Hemen kır. Ve sonunda ah bitti. Tam tamına on nokta altı saniye diyecektim de ne oluyor oğlum? Boşver boşver. Geç. Oğlum ne oluyor? Daha demin bir yerlere mi bastım? Bir yerlere açıldım o. Evladım. Ve ne veriyorsun? Şifa totemi. Ağır şifa totemi. Şifa totemi. Şundan basalım. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Böyle virüs çıktı falan filan diye çok özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Kapatsana.